Üçüncü bölüme geçiyoruz. Carson's House. O bir saatmiş. Benim adım Noah. Yani bunu niye gönderdiğimi e, kesinlikle bilmiyorum ama umarım e, hikayem bir ders olur. on sekiz yaşımdayken yaşadım. E, bu kazayı dün gibi hatırlıyorum. Bir travma oldu. Yani büyük bir travma yaşattı bana hayatımda. Ha, real estate. Ha, emlakçıymış. Babası emlakçı ve arkadaşlarım hep müşteri oluyor. <laughs> Bir gün geldi eve ve beni küçük bir e, hafta sonu işine götürdü. E, yaşlı bir müşterisi birkaç günlüğüne gitmiş ve birine ihtiyacı varmış hani onun evine bakması için. E, bilmem ne de çalışmış, K O'da çalışıyormuş. İşte yüz dolar vereceğini söyledi, bilmem ne. Yani basit işler yani yaptıracak. E, bunu şey yaptım, kabul ettim. Basit, sıradan bir hafta sonu olacaktı. Ayrıca ve gittim o eve. Bu. Dışarı çıkalım. Yok. Bu ne böyle? Sonsuzluğa uzanan bir çamaşır. Kafamız güzel oldu. Bu ne ya böyle? Ha, biri var. Bleach ne? Ee, nereye koydun? Sen kimsin ya? Nereye ne koydum? <laughs> Bleach nerede? Ona ihtiyacım var. Ne, ne söylediğini bilmiyorum. Bleach'e ihtiyacım var dedim. Noah. Noah. Hey, uyku saatim burada bitti. Buradayız. Çünkü sen bunu yapmak istedin. Uyan şimdi. Uyan Noah. Noah uyan. Aa, hala bunu yapabileceğini düşünüyor musun? Ya yaparım ya. <laughs> Şey, e, bir sahte bir kayanın altındaymış anahtar. Anladım. Arka tarafta dedi. E, kapıları kilitli tut ve e, kimseye açma. Tamam. Umarım e, bir şeyler ver- verirsin bana dedi. Bir yiyecek, atıştırmak bir şeyler. Aa, ne kadar güzel burası. Gerçekten güzelmiş bu arada. Sahte kaya dedi. Aa, köpek. Tamam, sahte kaya nerede? Ya niye bu kadar gerdiniz ya? Ha, eski köpek evinin orada. Şu mu? Fake rock. Key. Tamam. Şimdi bir not, bir şey bulacak mıyım?
İşemem lazım. Burası değil. <laughs> Tövbe estağfurullah. Uzaktan işiyorum. Allah kahretsin. Kahrebela. Oğlum ne yaptın ya sen? Tamam yeter. Ah. Tövbe. Heh. Çok kötü bir rüya gördüm. Evelyn kim? Dur bakayım ne, ne neresine yapmış. Ee, Walter benim hatam Roy. Ee, Walter'la şey yaptım. Aa, be, önemli değil Bay Carson. Ee, o benim babam demiş. Şu kız bana ne atmış? Asshole falan mı? Arkadaşız herhalde. Zeke değilse e, istemezdim Zeke. E, hastaydı. Umarım iyidir. Ya iyileşir. Aa, ona, ona iyi bakarım. Tamam. Yani endişelenmeyin yazmış. Zeke ne ya? Zeke köpek olmasın? Ee, sen bir hayat kurtarıcısın. Onunla konuş. Ha, aynen köpekmiş bak. E, Bodrum'da yemeği var. Tamam dedik. E, evin bizden büyük olduğunu e, fark ettim. Bayağı büyük. Ofisi e, çalışmak için iyi bir yer. Oh. E, ödevimi yaptım. E, iyi bir zaman değil gibi hissediyorum. Ya, dog food bulacaktım. Heh, basement. Ay çok karanlık. Ne yapacağız? Aa, unuttum. Ee, şey yok. Flashlight alabilirsin. Tamam dedim. Yukarıdan flashlight al. Anam ben kayboluyorum. Heh. <laughs> Storage room upstairs. Ha şurada şu vardı. Evet şu. Köpek maması. Hı, evet bu. O açmalıyım. Nasıl açacağım? Um, ne oldu sana? Niye havlıyorsun ya? Ee, şey bilgisayar aran iyi olduğunu duydum. Senden bir şey istesem. Yani garip bir şey şey yapıyordu da. Sistem, security sistem mi var? <laughs> Basıldım. E yani çok e, pahalı şeyler bunlar da yani bir şey yapmanı istemiyorum. Anladım. Ben bir bakacağım sizin kol bilgisayarınıza, tamam. Şu.
Teşekkürler çocuğum. Ale Carson beş üç sekiz yedi. Hoş geldiniz. Ay eski bilgisayarlar böyleydi ya. Evet. iNet mi? Ha, kır error verdi. Ege bakalım. O da error. <clears throat> Bu da error. Bu ne ya böyle? İyi bir adam olmanın yol, iyi yolları. Antivirüs indir. Tamam, şimdi indir. <laughs> Antivirüs exe. Bu bilgisayarın bozmasın. Daha da. Ay eski bilgisayar böyleydi ya. Tara bakalım. Akşam sekiz saat. Çok tatlı değil mi? Aa, riskli bir şey buldu. Tamam, kaldır. Okey. Zaten başka da bir şeye basamıyorum. Oha, her yerde kamera var. E ben hiç kamera görmedim. Demek varmış. Başa döndük. Evelyn Cooper. Aa, ne oldu? Bir kanal açtım. Aa, benimle birlikte izlesene. E, televizyonu var değil mi onun? <laughs> Dur bakalım. Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Televizyon açsak falan dedik. İzliyor musun? Cat food? Aa, en sevdiğim yemeğim. <laughs> Ee, sana söylemeyi unuttum. Ee, şey alman lazım şunları. Aa, tamam yoldayım. Aa, üzgünüm gidiyorum. Ee, şu adam e, <laughs> peşim ya şey emir verdi. Ee, bir gecenin bir saati şeye gitmemi istiyor. Aa, en iyisi kısmını kaçıracaksın. Ya kızım ah. Benle kafa bulmayın ya. Nereye gideceğim ben şimdi? Aa, dışarısı kararmadan git. Ee, şeyde benim. Para orada. Şurada. Nerede hani? Komodin dediği acaba yukarıda mı? Çünkü bunlar değil. Heh, cash. Bu mu Allah kahri bela? Ee, Aley'in şeyini alabilirsin, bisikletini. Garajda. Ha, burada. Nereye süreceğimi de bilmiyorum.
Ha, bir yere gidiyor. Hmm. Turner and Andy. Aa, ne yapıyorsunuz burada? Aa, senin e, kız arkadaşın buradaydı, şimdi gitti. Ee, adı neydi? Kiera falan mı? Ee, onlar birlikte değiller ki. Sana söylemiştim ya. Aa, tamam. Ee, makyajsız e, yaşlıydı zaten diyor. Tövbe estağfurullah. Milf enerji. Tövbe estağfurullah. İşte Carson'ın evindeyim. Ha, Alec mi? Aa, kız kardeşimle birlikte aynı şey okula gidiyordu. Yani çok garip bir çocuktu. E, a- aile babası ayrıldı. Aa, e, ne cebimde doldurursa ben oradayım. <laughs> Peki görüşürüz pazartesi. Aa, oğlum burada mı çalışıyorsun? Hayır. Tamam. Neden? Ee, mustard sever benim oğlum da. Ee, bulamadım. Nerede biliyor musun? Teyze ben kendiminkileri bulamadım ki seninkini bulayım. Aldım. <laughs> Gidiyorum. Kimse de beni durduramaz artık. Ne yapacağız? Bana e, kurabiye falan mı yaptıracak? Bana bir şeyler yaptırıyor hep oyun. Üf, sevmem. Bana emir veremezsin. Mutfak. Gerçi bunları depoya da atabilirim ama. Ee, ödevimi yapmalıyım. Ama hani tuvaletim vardı? Ay dışarı yapıyorum. <laughs> Yukarıda yapabilirim gibi bir şey söylemişti. Andy Reynolds. Dude. Ee, Carson'lardasın değil mi? Şunu görmen lazım. Ee, Carson'ın e, boşanması internette şimdi. Ne? Ne interneti? Eski karısının e, sinirli bir fanı tarafından e, tehdit mesajları aldı. Co-founder Roy Carson. Oha! E, bazı ünlüler yani kişisel hayatlarında yani çok şeye uğrayabiliyorlar. Böyle böyle şeylere uğrayabiliyorlar. Aynen Roy Carson, C O O ve co-founder B N Media'nın çalışanıymış. Yani müdürü gibi bir şeymiş. Şey olmasın bu ya, C E O değil ama C E O. Neyse. Ee, karısından ayrılınca Alyssa Brown Carson, aktrismiş o da. Ee, tehdit mesajları almış fanlarından ve işte ilişkisini etkilemiş. Aa, eve bak.
Ah. Alisa. Biri kapıda. Bakayım. Hani kimseye açmayacaktım kapıyı? Pizzanız geldi. Ne pizzası ya? E ben pizza şey yapmadım. Yanlış adres olmalı. That's correct. Um, Roy Carson'a geldi. Açma dediler. Açayım. Burada. Buyurun. Aa, bu ilginç bir şey ama e, teklif olacak ama yani içeride durabilir miyim yağmur dinene kadar? Dışarıda olmak güvenli değil. Ee, şeyi unuttum. Bu benim evim değil diyeceğim. Ee, anladım. Yani hayır diyorsunuz. Peki, iyi günler. E bak gittin arabana ya. Niye güvenli olmasın ki? Yine burada izle yemek yesem ne olur? O ne? Uzaylı mı? Bu ne Bismillahirrahmanirrahim? Rehin alınıp kaçamıyorum diyor.
Can I use the bathroom?
Aa, ayakları yok. Bu ne ya böyle? Hepsini sen mi yedin ya? Yine biri var kapıda diyorum. Kimsiniz? Ses yok. Leave diyeceğim.
Hey, you. Yeah, you. Come on down. Look at me. I'm the toilet man. Come over here. I'm the toilet man. I'm the toilet man. Come over here. I'm the toilet. I'm the toilet. I'm the toilet man.
Tuvalette, tuvalet adamı, adamı mıyım? Ha! Bu ne ya? Şurayı bir e, bakacağım. Aa! Aha! Şu ne, balık mı? Köpek niye birini görmedi?
Kapıda bir şey bırakmış biri. Evet, kapıya, kapıda bir şey var. Bir de bahçeye doğru girdi. Köpeğe doğru gitti. Köpek niye? Bir daha sormayacağım. Kimsin sen? Ses yok. Open. Kız mıyım ben? Kim yaptı bilmiyorum bunu. İlginç bir mesaj. Hey, nasılsın? İlginç bir şey aldım ve kaçırdım. Ama yapacak çok işim var. Hadi yap artık ödevini. Ben herhalde kızım ya. Gerçi erkek gibi geldi sanki ama. Aa, ödevimi yaparken güç gitti. İlginç bir mesaj var. Are you by yourself? Kendi başına mısın? Ne? Ee, neden beni görmezden geliyorsun? Neden bana kötü davranıyorsun? Ee, peki. Sana ihtiyacım yok. Todd zaten daha ateşli. Kimsin sen? Ee, onun gibi birini biliyorum. Andy ve o e, hep böyle yalnızken birinin evine girerler. Ha, benim o konuştuğum çocuklar mı? Güç şeyi nerede? Köpek kime bağırıyorsun ya? Biri buradan kapamış. Siz de bunu tam dışarı koyun ama, tamam mı? Heh. Ha, biri kapatmış olmalı. Turner'dır. Yani, yani sinirlendirdi beni şu an. Zeke garip davranıyor. Garip davranıyordu. Ee, arkadaş kalacağız demiştin. Turner. Hiç komik değil. Sensin. Pazartesi için ödevimi yapmam lazım. Şeye bakayım. Evet, biri var. Yapma ya. Köpek gidiyor. <laughs> Hani? Şu an yok. Yine güç giderse. <laughs> Turner. Kafanı kopartacağım. Aa, garip bir his var bu durumla ilgili. Yine mi? Düşünmek istemiyorum ama. Hay Allah. Gitti. Şaka mısın sen ya? Bir şey duydum.
<gasps> Kapının önünden geçti. Şimdi hiçbir şey yok. Ne yapacağım? Peki, bakmak istemiyorum. Ya, bakmam mı lazım? Ne? Gel. Ha, bu açık. Bıçak. Ee, Turner'ın e, şeyini yapar mısın? Ya şunu bıraksın dedim. Ne yapıyor ki? Ya evin etrafında geziyor. Hiç cool şey, hiç güzel bir şey değil. Ne? Ee, o benim yerimde mi? Paranoyakça davranıyorum. Ee, bence e, şeye bakmam lazım. Aynen. Ara. Yine köpek bağırmaya başladı. Of. Yok bir şey. Ee, biri benim yerimde mi? Hayır. Biri evde geziyor. Ne yapacağım? Kız arasana. Noah. Orada mısın? Seni çok özledim. Çıkma. Ne yapacağım ya? Anlamadım ben hiçbir şey. Aramızda ne oluyorsa yapabiliriz. Nasıl girdin? Ne istiyorsun? Hiçbir şey yoktu ama ben sana iyiydim. Ama sen bana hep kötü şey yaptın. Senin yardıma ihtiyacın var Kara. Her şeyi biliyorum. Ee, beni onun için terk ettin. Bu gerçek neden mi? Seni seviyorum. Buna ne dersin? Terk etmen lazım. İkinci bir şans hak ediyoruz. Ee, polisi çağırabilirim biliyorsun. Yap ve e, ikimizi de öldüreyim. Yap.
E, senin olamazsam kimse olamaz. Ya Kara manyak mısın ya? Ya ben erkeğim de.
Noah. Hmm?
Kaçabilirim dedim ama kaçamadım. Kaçabiliyor muydum? Ya. Bakayım iyi sonu var mı? Yani kaçabiliyor muyum? Diğerleri ne yapmış? Şu arkadaş ne yapmış? Mark Pillar. Benim gibi yakalanmamış. Ben bayağı kaçtım. Kaç?
I left the house and ran down the block. My dad called the cops.
Ee, evi terk ettim. Babam e, polisleri aradı. Tam onlar geldiğinde e, o da evi terk etmişti. Aa, şey sitesinde tanışmış. Tanışma sitesinde. üç yıl e, benden büyüktü ve <clears throat> başta çok tatlıydı.
She was three years older than me, but I found her cute, so we started dating. However, two months into our relationship, she started doing hard drugs.
İki ay sonra e, şey uyuşturucuya başlamış. Ona yardım etmeye çalıştım ama e, hani beni değiştirdi ben onu değiştirirken.
Helping, she turned it around on me as if I was trying to change her. One day I had enough and I had to break it up with her.
Eğer onu değiştirebilseydim. Bir gün ondan ayrıldım. E, ben de buluşma dedim ama yani hiç o, o gece hiçbir şey yapmadığını beni ikna etmeye çalıştı ama olmadı.
I told her to leave and never contact me again. Doing anything wrong that night, but of course the cop wasn't buying when the point
E, polisler inanmadı. Ben de onlara şeyi gösterdim. Kamerayı gösterdim. Şey, bıçağı aldığını görmüşler. <laughs>
So the moment she grabbed the kitchen knife,
Ve sen alacaktın salak.
but the thing that messed with me the most was the fact that nothing was stolen from the house.
Ama evden hiçbir şey alınmamıştı. Ee, yani sadece bir rahatsız etme gibi bir şeydi. Ve e, şey altındaydı.
Turns out she was heavily under the influence of drug and alcohol at the time. She was arrested and sentenced for a long while.
Uyuşturucu altındaydı. Uzun bir aradan sonra yakalandı. Bu kadar mı?
Well, there you have it.
Yani eh. Peki ya o zaman böyle bitsin. <laughs>